İhsan Hoca Ahmet Şimşirgil Hoca'ya Kur'an okumayı bilmiyorsun, düğünde manayı bozacak yanlışlarla okudun demiş. Bu yaklaşım doğru mu peki?
Evet. İşte dedim ya biraz önce, her iki tarafta da nefisler karışmış. İhsan Hoca tarafı da bu noktada biraz boş bulmuş herhalde. Aslında şunu demek istemiş. Yani Ahmet Şimşirgil Hoca, sen tarihçisin. Tarih konusunda söyle, sözün dinlensin. Ama bizim bu konumuz Cübbeli Hoca'yla dini kitaplar mevzularında Cübbeli Hoca söylesin, biz aramızda bunu halledelim söylemek istedi herhalde. Bir boş bulundu oradan, işte daha Kur'an okumuyorsun. İşte burada biraz nefis karışmış oluyor mevzuya yani. Neticede diyeceğimiz o ki hepimiz insanız, beşeriz, şaşarız, hatalar yapabiliriz. İşte bazı noktalarda nefsimiz kabarır. İşte tarikat bunun için lazımdır. Onun için bütün hocalarımıza da, bu mevzudaki hocalarımıza da, sair hocalarımıza da, herkese yaşayan bir mürşide tabi olmalarını tavsiye ve nasihat ederiz. Ne kadar kitap okursak okuyalım. Sultan Bayezid Bestami'nin dediği gibi mürşidi olmayan mürşidi şeytandır. İşte bu noktalarda ortaya çıkıyor. Bir vakit sonra nefs bir, bir yerden aşırı taşkınlık yapabiliyor. Yani ufak mevzuları çok büyütebiliyor. Ümmete de bu sıkıntı olarak doğuyor. Yani iki tarafta ehl-i sünnet biliyoruz. Hani İhsan Hoca'nın tenkit edildiği konudan çok daha fazla tenkit edilecek konu Cübbeli Hoca tarafında var. Yani Kemalistlerin televizyonlarında konuşmaları, şunlar bunlar ele alınırsa, ama biz hepimiz biliyoruz ki bu hocalarımız ehl-i sünnettir. Bunlar Osmanlı hayranıdır. Ondan dolayı bir takım işte o konuşmalarda karşısındakilerden dolayı falan filan bazı hoş olmayan sözler etmek durumunda kalmışlardır diyoruz. İşte kırk senedir, otuz senedir, elli senedir yaptıkları hizmeti işte bir televizyon kanalında söyle bir yanlış kelimeden dolayı hiçe saymayıp, çöpe atmayıp, kesinlikle bunlar dinlenmez artık deyip ehli sünnet çizgisinden dışarıya kovmuyoruz kimseyi yani. Neticede nefs taşkınlık yapar. Mürşid-i İzam Hazratı ne yapar? İlim ehli de olsan olmasan da bu taşkınlıklarında seni uyarırlar, teskin ederler, himmet ederler, orta yola getirirler. Hepimize lazım olan işte mürşidin ışığıdır inşallah. Böyle noktalarda sakin kalmayı bilmeli, doğru noktadan bakmalı, doğruyu doğru şekilde söyleyebilmeli. Nurettin Yıldız mevzusu hani bu kadar abartılacak bir mevzu değildi ki hani İhsan Hoca onu ziyarete gitse bile abartılacak mevzu değildi ki, kaldı ki İhsan Hoca'ya ziyarete gelmiş ve İhsan Hoca'nın bakış açısını daha önceden de kendi toplantılarında kendi söylemiş, biz bu adamı kucaklayıp doğruya getirebiliriz niyetinde. Böyle bir niyeti olan insana mübarek olsun gazan denilir. Ahmet Şimşirgil Hoca'nın birkaç konuşmalarında da Hani düzeldi mi, hani düzeldi mi tarzında sordum diyor İhsan Hoca'ya. <laughs> Ya kardeşim, yani normal bir insanı düzeltmek zor iken yanlış bilgilerle dolmuş bir insan düzeltmek öyle hemen <laughs> üç ayda beş ayda olacak bir şey değil. Belki İhsan Hoca bir ömür boyu uğraşacak yani. Neticede İhsan Hocamızın hani Nurettin Yıldız'ın söyledikleri doğru kabilinden bir sözü var mı? Yok. Hatta onun söylediklerinin tersini açıklamaları çok. O hasepten bu noktada bu şekilde yaklaşmak doğru olmaz. Biz İslam'ı öğreten insanlar isek papayla da görüşürüz, kafirle de görüşürüz, kafir başkanlarla da görüşürüz. Otururuz, onlara bir İslami nuru yansıtabilirsek Aliül Ala'dır. Bizim doğruluğumuz, biz kendi halimizdeyken zalimlerle, fasıklarla, kafirlerle oturduğumuz halleri bir kenarıya bırakıp İslam neyse onu anlatırız, onu öğretiriz. Mevzu budur yani. Yoksa hani bu noktadan yaklaşılırsa e, Efendimizin sahabesinin içerisinde münafıklar vardı. Resul-i Ekrem kafirlerle oturduğu, yemek yediği, onlara hidayete getirmek için konuştu, söyledi. Hani Efendimizin yaptıkları bundan çok çok daha ileride. Ebubekir Sofuoğlu Hoca da demiş, istirham etmiş. Onu gördüm Twitter'da bir saat önce falan. İhsan hocamız demiş, istirham ediyorum Nurettin Yıldız'a reddiye yapsın. Bir de Seyyid Kutup hakkında bir reddiye yapsın diye söylemiş. Belki iş öyle düzelir diye herhalde o da hüsnü zannıyla böyle bir şey söyledi. Yine söylüyorum, bir insanı doğruya getirmek kardeşim zordur. Hatta hatta doğru bir insanı tam Efendimizin sünnetine getirmek bile zordur. Nefisler azmış bir durumda. Yani onları okşamak gerekiyor. Yani sırtını sıvazlamak gerekiyor. Kalbini böyle biraz çekmek gerekiyor. Getireceksin, getireceksin, ondan sonra vereceksin. Bütün meşayih-i izam böyle yapmıştır yani. Şeyhimiz Hazretleri de böyle derdi. Yani sizin nefislerinize ben ilk etapta hakiki tarikatı gösterseydim dört nala kaçar giderdiniz diyor yani. Ne yaptık? Önce yani tabiri caizse başını okşadık, sırtını okşadık, aferin maşallah derken sonra doğruları öğrettik, söyledik. Anladın mı? Muhabbet oldu mu, kalp birbirine bağlandı mı ondan sonra hepsi söylenir ve öğretilir. Yine söylüyoruz, Nurettin Yıldız şu anda, şu durumda ehli sünnet ve hususen tasavvuf ehlini yerer, tenkit eder, çok sohbetleri var. Geçmişte Osmanlı aleyhine de çok değişik sohbetler yapmış. Hazreti Ebubekir'e hani konuşurken edebe riayet edemiyor. Tarikat ehli olmadığı açıktır zaten. Tarikat ehli edeple konuşur. Bu noktaları düzeltmesi gerekiyor. Ehli İslam, ehli sünnet, tasavvuf ahalisi bunu kabul etmez. Kabul etmiyoruz da zaten yani. Düzelir mi? Allah bilir. Düzeltmek için kim kimi düzeltmek için uğraşıyorsa Allah yardımcısı olsun, Allah kuvvet versin, Allah gazasını mübarek etsin. Yani bu çünkü cihattır.
Bir insan, İsa Aleyhisselam'ın havarilerini biliyorsunuz, Yasin ikinci sayfasında geçiyor. Bunlar bir kralı irşad etmek için gittiler. Müslüman olmayan bir kralı yani. E, iki tanesi gitti anlattı. Kral onları direkt hapse attı. Üçüncüsü geldi. فَعَزَّزْنَاهَا. Allah öyle anlatıyor. Üçüncüyle diğer ikisini izzetlendirdik diyor. E, tefsire baksınlar. Üçüncüsü gelip ne yaptı? O gelip direkt Rabbim Allah'tır demedi diyor. Önce geldi, kralla dostluk kurdu, arkadaş oldu, samimi oldu. Ondan sonra dedi ki, ya duydum ki dedi iki tane kişi hapse atmışsın. Neymiş bunların derdi? Ne bileyim ya dedi, bir şeyler söylediler dedi, tamam mı? Ya bir çağır da bir dinleyelim bunları. Ne yapıyorlar bunlar? E bir çağırdılar. Dediler ki biz işte hastaları iyileştirmek kerameti verildi bize peygamberimizden, İsa Aleyhisselam'dan. Rabbimiz Allah'tır, biz tek Allah'a inanırız. E dedi bunlar senin, hani sen, o da kral da ben de ilahım diyordu diyor. Dedi ki senin böyle bir kuvvetin var mı? Hiç demiyor ben onlardanım diye yani. Tamam mı? Bak bunlar diyor ki biz hastayı iyileştiririz diyor Allah'ın izniyle. Hem de biz diyor yani bak biz Allah'ız demiyor bunlar. Biz Allah'ın aciz kullarıyız. Biz aciz kullara bile Allah bize bu kuvveti verdi. Allah'ın aciz kulları bile hastayı iyileştiriyor, ölüyü diriltiyor. Sen ilahım diyorsun, sen daha büyük bir şeyler yapman lazım yani. Diye diye <laughs> onu hakka getir diyor yani. Neticede hani tebliğ metodları değişik değişik var. İnsanın niyetinde bu olduktan sonra ve onlarca senedir yaptığı hizmette hakiki itikadını açık ve net bir şekilde ortaya koyduktan sonra bir insanı ağırladı diye, yok işte bir resim çekindi diye çok haya ederim yani. Bundan dolayı bir insanla bu kadar kavga mevzusu, gürültü mevzusu ortaya çıkartılsın, onu da ehl-i sünnetin dışına atılsın. Yanlış oldu bu hal, hareket. İki tarafa da saygımız tamdır. Ellerini öperiz. Dediğim gibi dua bekleriz yani. Keza işte Ahmet Şimşirgil Hoca'ya da hürmetimiz vardır tarih konusunda. Ama neticede insan beşer şaşar. Bazen ağzından yanlış kelime çıkabilir bile yani. Burada pek yanlış gözükmese bile. Dediğim gibi daha önce Cübbeli hocamızın da nice şeyleri oldu. Biz ehl-i sünnet uleması tarihten bu yana yani bildiğimiz için hep yanlarında olduk, savunucuları olduk yani. Böyle hani milleti kucaklamaktan önce, bizim içimizden olmayanları kucaklamaktan önce birbirimizi bir kucaklayalım, nefisleri araya karıştırmayalım inşallah. Yani iki tarafta işte sen kitabının şurasında şu yapmıştın, o kitabının burasında bu yapmıştı. Ya bu iyice çirkinleşiyor bu, bu, bu şekilde yaklaşımlar kesinlikle. İki tarafta birbirini çünkü iyi tanıyor, iki tarafta birbirinin ehl-i sünnet olduğunu biliyor yani. Hani kendimizi haklı çıkartmak için bu yollara girmeyelim lütfen. Nefsi daha çok araya koymayalım. İki tarafın da yani susmasını biz tavsiye ederiz. Bu videoları da kaldırsınlar. Her şey düze çıksın.
İki tarafta çünkü biliyor ki iki tarafında ehl-i sünnet çizgisinden bir feragatı yok yani. Aykırılığı, aşırılığı, çıkmışlığı yok.